Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sercan abiyle beraber hortumdan kaçmaya çalışacağız. Sercan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar Sercan abi sesi geliyor ama maalesef yanımda değil. Çünkü biz dün bir video çekmeye çalıştık. Gene bu tarz bir moddu. Yakında başlattığımız zaman hiçbir şekilde oynaşılmıyormuş. O yüzden Sercan abi başlatıp hemen yanıma gelecek.
<laughs>
Sercan abi nerede olduğunu ben de bilmiyorum. İnşallah yakında bir yerde başlatmaz.
Ben demirci değilim bu arada. Sağdan ben eşya çalıyorum. <laughs> He, eşya çaldım ya.
Demirci'de mi? Harbiden mi? <laughs> Sercan abi istiyorsan yavaştan başlatalım.
T Heh. Dur ben şu an uzaklaşıyorum köyden biraz, başlatacağım.
Abi sen koş. Dur ya, ben de biraz <laughs> demirciden uzaklaşayım. Korktum şimdi bak.
Tamamdır. TP baby kaç. Kaç.
Başlattın mı abi? Nerede?
Uğur kaç. Geliyor geliyor, sen kaç.
Abi dur, ben görmek istiyorum. Çok merak ettim.
Bak şimdi dur.
Nerede?
Geliyor. Şuradan gelecek bak şuradan.
Şuradan.
Aynen.
Zoomladım.
Geliyor. Dın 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 dın.
Abi böyle dağ gibi. Abi geliyor geliyor. Abi gördüm, kaç.
Nerede ben göremiyorum.
Bak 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 geliyor, bak bak.
Ben göremiyorum.
Abi göreceksin göreceksin, kaç kaç gel.
Aa geliyor. Kaç.
Gel gel geliyor.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ben göremiyorum diyor.
Nasıl geçeceğim?
Abi daha ne zaman göreceksin?
Şimdi sana şöyle bir şey yapacağım. Al bunu. Neredesin?
Abi ben direkt köye koştum. Nerede? Dur dur, ben sana doğru geliyorum.
Köyde ne yapıyorsun be? He, ekmekleri al.
Dur ben sana doğru geliyorum.
Buğdayları alsaydın keşke de. Kaç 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 kaç.
Abi çok yakın çok yakın, kaç.
Kaç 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 kaç.
Vay be, harekete bak.
Hadi bakalım.
Abi ben direkt buradan kaptırdım.
Aha.
Abi baya yakın ha.
Uğur bitimizin resmi.
Neden?
Burada hiçbir şey yok. Şuradan gideceğiz. Şuradan gel gel gel.
Abi dur dur, koş sen, arkadan geliyor. Köye geldi sayılır abi.
Ya sen kime karışıyorsun be? He gel hadi. Korkak.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
He, yakalayamazsın bu arada.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi buna yakalansak direkt ölecek miyiz?
Ne oldu? Yani işte seni döndürüyor ilk önce. Bir mikserliyor seni.
Abi. Abi geldi.
Sonra yavaş yavaş.
Çok yakın.
Sonra yavaş yavaş ölüyorsun, kaç. Kaç kaç kaç.
Abi dur, ben bunu da alacağım, bunu da alacağım. Tamam abi yeter bu kadar. 6 tane aldım.
Bence sen... Ya o şu iki tane bırakma bari.
Arı reis merhaba.
Gıcık oldum.
Abi kaç ya kaç, boş ver, 2 tane ekmekten ne olacak?
Tamam. Selamünaleyküm Ara abi. Ara abi selamünaleyküm.
Dur dur, senin demirci vardı ya, senin demirci yok artık, gel abi.
Birazdan öleceksin, haberin olsun. Hadi ya, oraya aldım. <laughs> Biz şuradan şu ağaçları alalım be.
Oo sen ne diyorsun?
Ağaç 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 ağaç.
Abi ağaçlara falan gireceğim de ben çok tedirgin oldum yalnız ha.
Kendimiz orada. Neden?
Sebepsiz yere aşırı gerildim abi ben. Niye bir anda yön değiştirir arkamdan gelir vurursa?
He, aynen aynen. Şey değil mi bu TP atıyor.
<laughs> Hokus pokus.
Merhaba. <laughs> Abi ben sıkıldım da yolu bulamadım.
<laughs> Abi dur. Abi yakın, az önceki bizim saman balyalarına kadar gelmiş.
Evet evet. Bayağı... Aa, bu arada büyüyor biliyorsun değil mi?
Sercan abi kaç, Sercan abi kaç. Biliyorum biliyorum, kaç. Abi kaptır hiç durma.
Bana kaçıyor, benden daha girdi.
Abi kaptır hiç durma.
Hadi bakalım. Aa!
Abi dur dur dur.
Şuna düştüm.
Ay takıldım ben de.
Yardım et, yardım et, yardım et.
Biz buradan var ya bak dümdüz zafer koşusu gibi koşsak anca bizi yakalar.
Aynen aynen. Ben kaç kaç. Bu arada korkaklar kaçar sadece. Ben kaçmıyorum.
Yani abi ben de kaçmıyorum. Kim kaç abi? Hatta bak kılıcım falan alayım, tornadoyu da alacağım, göreceksin.
He. Aynen aynen. Sen daha ona. Hadi görüşürüz.
Ama abi erkekliğin de %95'i kaçmaktır yani, kaç.
<laughs> Aa domuz ölmüş burada. Dur etini alayım.
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Dümdüz kaçıyorum.
Hemen sağındayım ben senin.
Ha gördüm. Tamam tamam. Kaç abi.
Hop şöyle bir buğdayı da aldım. Bir tane hop hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar videonun ikincisini isterseniz.
Boy.
Aa ses geldi abi. Duydun mu?
Ne sesi? Ne sesi?
Bilmiyorum, gizemli bir ses geldi ve ben çok acıktım abi. Dur şuradan hemen yemek yapayım.
Merhaba.
Abi merhaba merhaba da.
Ben seni koruyorum, hadi sen git.
Tamam tamam.
Beni bırak sen git.
<laughs> Abi gel gel.
Aa domuzlar havada uçuyor.
Gel abi gel.
<laughs> Domuzlar havada uçuyor.
Domuzları falan bırak. Aga be. Abi abi içine alıyor beni. Aa.
Güle güle.
Kaçtım.
Anında var ya bu arada anında satarım seni bu arada, hiç acımam.
Vallahi kaçtım. Tamam tamam kaçtım sayılır.
Direkt seni var ya böyle satarım.
Of Çok kötüydü.
Hiç bak hiç umurumda olmaz.
O kadar diyorsun.
Seni var ya ölümüne satarım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videonun devamını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İkincisini tekrardan çekebiliriz ama ben yani çok çekme taraftar değilim, açık konuşayım.
Like atın, like like like.
Aynen, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Likeler yağsın.
Like. <laughs> Hadi bakalım.
Abi neredesin sen?
Suda yüzüyorum ben.
Hangi, ne taraf ama?
Ne tarafa? Ben dümdüz ilerledim.
Aa, tornado nerede?
Benim tam arkamda galiba.
Hayır, yanımda inek uçmaya başladı.
<laughs>
Dur dur. İnek süzülmeye başladı abi, bilmiyorum ki.
Nerede sen?
TP mi atsam ki ya?
Bir dağ gibi bir yerin arasından kaçtım ben.
Abi valla ben dağdan, Allah ne verse Allah düştüm. Ben bir yerden koşuyorum Serkan abi. Bence sana teleport atmalıyım ben.
Sen neredesin?
Abi ben hemen sana teleport atayım. Oradan çözelim olayı.
At taş toplayayım o zaman.
Tamam geldim.
Taş devrine başlayalım.
Neredesin başkan, merhaba.
Merhaba.
Bakayım tornado nerede? Şu at kardeşlere çok üzüleceğim birazdan. Muhtemelen uçacaklar ama olsun.
<laughs> Uçup ölecekler değil mi birazdan?
Aynen. Abi ben bir tane crafting table yapayım bize.
Oley be.
Hemen.
Yapmaya gerek yok. Ben almıştım. Almamışım.
Tamam koydum koydum, hiç önemli değil.
Hemen şuradan dur bakalım. Kendimize bir tane kılıç yapalım. Ondan sonra kendimize bir tane kazma yapalım.
Abi bence kılıca falan hiç gerek yok ya.
Al, al.
At falan öldürüp direkt zırh yapmalıyız.
Hadi bakalım. Bu arada çaldım ha, fark ettin mi?
Şu şapkadaki güzelliğe bak be.
Geliyor. Soldan geliyor.
Soldan mı? Abi çok yakın.
Ananı satış.
Dur dur, crafting'i alıp kaçıyorum hemen. Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım güle güle.
Aldım tamam. Hadi abi hop.
Bak ben sana dedim, ben seni var ya çok hızlı satarım dedim.
Abi yapma. Bak suya falan ittirirsin harbi küserim. Hayır hayır dur dur. Dur hayır.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Dur dur. Dur. <laughs> Tam adamına söyledik ha.
<laughs> Böyle dönüşüm var ya şöyle.
<laughs> Abi peki bir şey söyleyeceğim. Bu yerin altında kaldırıyor mu?
Kaldırıyor.
Hadi ya. Arayıp sordum abi, nereden biliyorsun?
Oh. Ya ben bilirim böyle şeyleri. Ne oldu?
Abi şu eşek kardeşlere falan dalalım zopayla.
Ayıp değil mi be?
Abi lazım. Yapacak bir şey yok. Öl be kanki ya.
Tavukları öldürüyorum.
Lütfen öl, deri lazım.
Deri niye lazım?
Abi zırh yapacağım. Arkadaşlar bu arada çok demişsiniz yaprak kaç yıllık falan diye. Yani durum böyle, yapacak bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Yaprağın yıllığını falan boş verin.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
<laughs> Harbiden.
Abone abone boş ver.
Abi şuradan ineği öldüreyim ben. Belki yatarız falan. Hiç sanmıyorum ama.
İnekle.
Şey inek diyorum ya. Koyun pardon. İnek ne be.
<laughs> Yatarız diyor. Bilmiyor ki birazdan tak diye ölecek. <laughs> Hortuma yat.
Yatınca çabucak gelir mi ki ya? Düşünsene bir uyanıyoruz ev uçuyor falan.
Bir göz yokuz aslında.
<laughs> Abi buradan da bunu tepikledim. Tamam. Arkada bir yerde değil.
Hadi bakalım.
Yani görünürde değil şu anlık. İnşallah yaklaşmıyordur.
Yok gelir gelir birazdan gelir o.
Gelmesin abi, ne gerek var? Mutlu mutlu takılıyoruz işte şu an.
Ev biraz uzaklaşma. Peki bunun 4 tane birden aynı anda yapmamız yok mu?
Ops.
Başka bir videoda.
Arkadaşlar isterse neden olmasın ya.
4 katı zorluk.
İsterseniz arkadaşlar. 4 kat olunca 4 tane hızlı mı geliyor yoksa 4 tane farklıdan mı geliyor?
Hadi bakalım. 4 tane farklı hortum aynı anda açacağım.
Oo.
Yan yana yan yana sallayacağım.
Tamam olabilir. Arkadaşlar isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Oradan hemen Serkan abi ona göre bir şapşik.
Şapşik mi? Şipşak.
Şipşak şapşik.
<laughs> Şapşik gidiyor.
Abi ben yine kayboldum ya. Ormana mı girdin sen?
Hayır be. Demin yanından geçtim işte ne?
Ha gördüm seni, tamam. Abi ben ya ciddi anlamda şu körlüğü çözmem lazım benim. Ben göremiyorum önümü.
Senin gözün kaç numara ya?
Abi çok iyisin, çalış. Çalış abi, çok iyisin.
<laughs> Aynen. Hemen bir tane craft yapı koy. Ya geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Al crafting koydum abi, gel gel gel.
O zaman biraz uzaklaşalım, tamam mı?
Dur abi ben bir şeye bakayım da geliyorum. Bir hal hatır sorayım.
Çaldığımız güle güle.
Geliyor. Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan abi kaç. Abi kaç kaç geliyor yakın.
Geldi mi?
Bizim az önce eşek tepiklediğimiz yerlerdeler.
Tamam. Daha uzakmış, daha var ya.
Nereye uzak abi, saçmalama.
Ben daha 3-5 gün daha burada kalırım ya.
Gel gel.
Ya hortum kimmiş be?
Ben de şuradan şu koyunlara dalayım.
Acıktım gene ya.
Biz bunun gibi nelerle kapıştık be. Hortum neymiş?
<laughs>
Yani 3 tane hortum olsun ne fark eder.
Abi çok yakın mı?
Hortum gibi kaç? Bayağı
Tamam abi kaptır gidelim o zaman. Ben sana şöyle tepiyi koyayım hızlan.
şöyle bir şey yapalım. Hadi bakalım.
<laughs> Tükürük şov. Oy ne tükürdü be.
<laughs> Ya ben de nasıl doşladım ya.
<laughs>
Buna çalışmıştım arkadaşlar. Çalışılmış espri.
Abi geliyor geliyor. Bakayım harbiden geliyor.
Tabii tabii.
Bizim crafting koyduğumuz yerde.
Karlı biyomdayız. Hayır.
Dur dur. Buz falan bulalım da hızlı hızlı kaya kaya gideriz.
Aha yangın var. Yangın var.
Şimdi yangın var ya burada mesela.
Aha.
Bu yangına müdahale etse hortum sönecek mi bu yoksa yangın daha mı çok artacak?
Önce. <laughs> Efendim.
Sercan abi şu ineklerden birazcık et çalalım gidelim sonra. Sen zaten kılıç falan yapmışsın. Uç abi.
Hadi bakalım. Bana niye kılıçla vurdun?
Kılıç yok ki bende. Bende sopa var.
Hadi oradan ya.
Ben video başından beri sadece konuşuyorum vardı. Hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
Elimde sopa var. Harbiden bak. İki de yün var.
Ben full ekipmanım.
İki de yün var, geziyoruz öyle. Ben şu şeyi çok merak ediyorum ama abi. O lavla karşılaşmasını, onu bekleyeceğim.
Lav mı?
Aynen bak şurada lav var. Gördün mü?
Gördüm gördüm. Çekin gördüm.
Hadi bakayım.
Yangın zaten o yüzden var.
Lav reis bekle bizi. Geliyoruz.
Hadi bakalım öl. Tamam çok güzel. Baby sana bir sürprizim var. Hediyem var.
İnek ölmek bilmedi be. Ne abi sürprizin?
Baby sana hediyem var. Hazır mısın?
Ne abi hediyen?
Geliyor.
Abi şunları da al. Hediyeni anladım az çok.
Ah ah.
Oh be. Dur abi o deliği alacaksın. <laughs> Dur hop.
<laughs> Allah.
Tamam aldım. Arkadaşlar bu anı tanıklık ediyorsunuz. Yapraktan kurtuluyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
Tada. Hop. Tamamdır. Abi gelmedi gitti bu ya.
Ne gelmedi be?
Hala gelmedi şey.
Ya çok hızlı biliyor musun? Yani ben biraz fazla hızlıyım.
Hortum hortum. Aha gelmiş. Şimşek McQueen gibiyiz maşallah. Kaç kaç.
Uuu geliyor. Dağa dere dere geliyor hem de.
Yandan geliyor ama. Aynen. Abi rüzgara takıldın.
Aa hayır. O.
Kaç kaç abi rüzgara takıldın.
<laughs> Ah! Abi abi al.
<laughs> Abi geri kay.
Ne olur bırak abi.
Abi ölme.
Abi bırak abi.
Sercan abi ölme lütfen.
Abi beni bırak abi ne olur abi.
Abi lütfen hadi yaparsın. Hadi abi.
Abi.
Tamam gel gel.
<laughs> Hayır.
Şurada zaten su var. Burada yüzeceğiz baya.
Hayır. Hayır.
Gene mi takıldın?
Kaç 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 beni bırak sen kaç.
Abi çok yakın dur.
Beni bırak.
Allah.
<laughs> Abi dur abi.
Dur dur. Sercan abi ben kaçıyorum. Abi dümdüz kaptırdım.
Kaçma kaçma.
Senin durumlar ne şu an içeride? Çok mu kötü durumdasın?
Ben dönüyorum.
Hala.
<laughs> Ölmemek için ekmek yiyorum.
Abi ben o zaman olaya lava mı çarptın?
Aa lava çarptım. Hayır.
O dağda mısın abi sen şu an?
He, o da adı.
Eyvah eyvah.
<laughs> Benim peşimi bırakmıyor bu arada.
Arkadaşlar o zaman şuradan biz kendi yolumuza bakıyoruz.
Beni yakaladı.
Sercan abi yolda bıraktık, yapacak bir şey yok.
Hayır, hayır.
Abi hiç mi çıkamayacak gibisin ya?
Bırakmıyor ki. Beni takip ediyor.
Eyvah eyvah.
Aa, ölüyorum, ölüyorum.
Abi yanıma çekeyim ben seni.
Aa, aa.
Durumun çok kötü abi.
<laughs> Öldüm.
Öldü. <laughs> Abi sağa sola vura vura mı öldürüyor seni peki?
3 kere hava Aa.
Ben hiç yakalanmadım.
Hayır, sağ sol vura vura değil. Önce sen havada döndürüyor, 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 tamam mı? Ondan sonra seni tak diye bırakıyor.
<laughs> Eyvah.
Fall damage'den ölüyorsun.
Abi istersen teleport at, ben biraz uzaklaştım korkudan.
Tamam öyle yap.
Gel abi. Ta şu öteki dağ var ya bak, öteki dağ. Şurada gözüken bir şey.
Ha o mu?
Ta orada bir yerde aynen.
<laughs> He.
Ben bayağı kaçtım.
O bu arada ben öldüm diye beni takip ediyor olabilir şu anda da.
Harbiden mi?
Hı hı. Şu an muhtemelen bu tarafa doğru geliyor.
Etsin abi, sıkıntı yok. Ben gene koşarım. Ben gene koşarım, sıkıntı yok.
Bu tarafa doğru geliyor herhalde. Ben ona bir uzaktan bakayım da hayırdır bu kim ya?
Bu tarafa. Abi dur ya, yürü. Aynen aynen yürü bakayım.
Ondan 4-5 tane daha yer.
Ya kaçmak kim biz kim? Yürü abi.
Hayırdır hayırdır.
Elimde zopayla gidiyorum abi.
Gelsin buraya gel. Emanet çek hadi gidelim.
Vallahi elde zopayla.
Gel gel al hadi bakalım.
Oo reis.
Ya ne oldu?
Abi Kendime özgüvenim 10 kat arttı. Aa bak bak burada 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 geldi.
Hayır bakalım. Baltam var.
Bak bak. Abi kaç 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 kaç. Çok yakın bize. Harbiden dediğin gibi bize dönmüş ya.
<laughs>
Abi gerçi zaten adı üstüne lanetli kasırga da yapacak bir şey yok.
Aa bunu şey yapalım. Dur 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 dur.
Durdum abi. Durdum durdum.
Hadi bakalım. Seni geri atacağım.
Abi dur dur dur. Abi dur, saçmalama.
Hadi bakalım.
Saçmalama bak. Bak bak insan kardeşine vurur mu?
Hadi bakalım ortama git. Evet.
Hop.
<laughs> Dua et gözün kör oldu şu an.
<laughs> Abi gölet yalnız gölet çok iyi ha.
Bir gözün kapalı oynuyor. Ne?
Balıklara bak, gölet çok iyi. Çok güzel isim geldi ama işte malum arka taraf çok sıkıntılı.
Malum yüzemiyorsun.
Aynen. Şu koy koyun direkt öldü.
O zaman sana şuradan biraz daha deri toplayalım.
Aynen aynen.
Dur bakalım biraz daha deri toplayayım. Sana başka hediye de yapacağım.
Atreus gel bakayım buraya. Abi bende bir tane deri var.
Tamam.
Abi hava zaten çok sıcak. Bana bir tane çizme yapsak yeter bence. Tut abi.
Uğur sana blok lazım mı? Al.
Oo.
Sana blok lazım mı? Al bunlar hasılattım.
Hadi bakayım. Bakayım. At abi. Abi, <laughs> abi bunlar ne?
Attım al. Bunlar şeyden gelen hasılat.
Serna abi o zaman ne yapalım biliyor musun bak.
Hı.
Az daha kaçalım abi. Minik kulübü yapalım. Arkadaşlar ikincisini isterse ikincisine bakalım. İkincisini tekrardan oynamaya başlarsak kulüp orada duruyor mu acaba?
İkincisine bu arada 4 tane üçlü yapalım. Ne diyorsun?
Tamam abi olur. Ama 4 tane falan yani basit iş abi.
Arkadaşlar istiyorsa 4 tane basit mi?
Basit abi, görüyorsun.
Aynen. 4'üne bu arada yan yana spamlayacağım arkadaşlar. 4'ü iç içe olmayacak.
Abi peki farklı yerlerden spamlasak ne olur yan yana değil de? Böyle ortada olacağız düşünsene, dört tarafımızdan sıkıştıracak bizi.
Ha, sonra direkt öleceğiz zaten. Video 3 dakika olacak.
Ama bir challenge olur o işte.
Neredesin sen?
Abi ben çok uzaklardayım. Alayım mı seni geri dönüp? Heh, gel.
Gördüm.
Gel abi hop. Yaşar atlayışını yapıyor. Mükemmel.
Hadi bakalım. 18 tane demirim var bu arada benim.
18 mi? Onlar da mı hasılat işi?
He. Aynen onda hasılat.
<laughs> Gel abi. Aa hınzır. Öldür abi şunu, lazım olur yemek. Of.
Yenmez bu arada bu ya.
Abi mecbur kalırsak.
Bende 28 tane demir şey var. Ne bu? İnek eti var.
<laughs> Onlar da hasılat işi galiba.
Kemiği var mı?
Kemik yok. Onu mu eğitecektik?
O zaman öldürdü.
Aga be. Üzüldüm köpeğe lan.
Kemiği yoksa ölecek.
Bir tane köpek var bak, sana doğru geliyor galiba. Aynen. Seni kovalıyor bak.
Nerede?
Hırlıyor bak.
Merhaba.
Hırlıyor bak.
Hayırdır? Ne zıplıyorsun sen?
Sen kimsin de buraya vuruyorsun lan?
<laughs>
Abi gel şu dağın tepesine ev yapsak mükemmel gözükür bence. Hortum manzaralı, gel gel.
Ondan sonra buranın ağası da biz arabası da hadi bakalım.
Aynen öyle. Şu an kendimi Marsupilami gibi hissettim. Arkadaşlar izliyor muydunuz Marsupilami gibi vardı?
<laughs>
Yorumlarda yazabilirsiniz. Küçükken ben bayağı izliyordum abi onları.
Vadi.
Bu ne? Koyun. Ay şey koyun diyorum ya, tavuğa <laughs> kafaya bak. Gel abi.
Koyun. <laughs>
<laughs> Tamam buradan çıkarız. Buradan bir tane daha. Ha.
Daha mı tırmanıyorsun şu anda?
Aynen abi dağa tırmanıyoruz. Deliyiz biz.
Hadi bakalım. Senin niye ayakkabıların yok?
Abi durum buna yetti. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada seni giydirdik ya.
Harbiden. Abi nerede acaba?
2020 fashion.
Bence tam.
Birazdan görürsün belki.
Abi sen in bakayım aşağı. Sen in bakayım. Hayır. Ha, tamam tamam tamam.
<laughs> Baltayla da vurmazsın be.
Abi bak bak. Bak bak beni sinirlendirme abi. Bak geliyor abi.
Allah Allah. Evet.
Bak geliyor. Aradım sordum geliyormuş.
<laughs> Ne oldu, atamadın mı beni?
Kaç abi. Atamadım abi ama göreceksin. Sen o evi yapsaydın görecektim ben seni oraya.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi dur dur dur.
Bloklar sende bu arada, ben gideyim.
Dur öleceğim. Harbiden öleceğim. Çiğ çiğ kaldık. Oo.
Ha, şimdi kal böyle. Ha, ne oldu?
Terbiyesiz.
<laughs> Aa hileli.
Of. Abi uçuruma bak.
Hileli blok almış. <laughs> Aynen aynen.
Uçuruma bak.
Aynen aynen.
Abi dur, yarım kalbim kaldı.
Kolay.
Harbiden yarım kalp.
Kolaydı beni trollemek. Aa.
Yarım kalbim kaldı abi ben.
Tamam tamam be. Işından hadi. TP at.
Yazıklar olsun TP by troll.
Hadi TP at.
Ops, ne oldu abi?
Aa nasıl?
Ne oldu abi? Hayırdır?
<laughs> Ne oldu?
Hayır!
Kaldın orada.
Abi. Abi.
Nane yemedin mi sen şimdi?
Allah, seni düşürürken ben daha çok düştüm.
Ne oldu?
Neyse abi gel bir anlaşma yapalım. Bloklar yarı yarıya. Var mısın?
Blokların hepsi benim bu arada.
Ama artık ben de abi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Önemli değil.
Senin bu arada tüyün tüy diyorum ya.
Umurumda değil.
Neydi bu? Yün. Yünün var mı abi?
Benim var bir tane.
Tamam. İkimize yatak yapacak kadar var. Beleşten hınzır eti buldum yerde.
<laughs> 28 tane inek etim var.
Abi gel bak. Yapraklardan çok sağlam bir ev yapıyorum ben buraya hemen.
Sonra ne olacak?
Sonra videoyu bitirelim.
Ha, anladım.
Bak abi hemen şuradan 3 3 3.
Korktun yani.
Aynen. Biliyorsunuz arkadaşlar ben pro mimarım.
Ya ben korkak olma be.
Son videoyu izleyebilirsiniz bu arada. Ne kadar pro mimar.
Nesin? <laughs>
Bak abi şu evdeki kaliteye bak. Tahtadan da kapı yaptık mı?
Aha. Hayırdır birader, sen kime tükürüyorsun?
<laughs> Lamalarla mı kapışıyorsun abi sen hala?
He.
<laughs> Hemen şuradan bir tane crafting table yapayım evimize.
Hayırdır? Hadi bakalım. Biz seninle ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık ama videoyu kapatacaktın sen ama unut.
Abi ev yapacaktım işte. Evi halledeyim hemen. Sonra ev dedim de çaktırma yani ev, yani ev demeye bin şahit.
Evime. Gel bakalım. Sen neredesin?
Evdeyim. <laughs> Bir yer yaptım abi, teleport at istersen bana.
Ev nerede be? TP atayım mı?
O dağın arka tarafındayım ben sana, at abi. Ama bak şu evdeki kaliteye bak. Şu evdeki abi yatağını koy abi.
Abi çok iyi. Al baby. Yeni evin hayırlı olsun hediyesi.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Hop tamam, full set olduk. Abi şuraya yatağını koy sen de. <gasps> Abi hayırdır? Havan kime?
Şaka şaka.
Havan kim abi? Hayırdır? Ha?
Gel gel hadi gel.
Evin yaprak olmasının faydaları bu işte.
Ha, dur yanlış demir koyuyorum ya.
Abi bu arada şaka maka hortum gelecek bak. Bir an önce girip uyumalıyız ve bitmeli bu olay.
Hadi kapıdan girelim.
O obsidyen mi?
Ha, ne oldu?
Vay be. Gel abi. Tamam abi o yatak.
Benim iki tane var.
Tamam abi bende bir tane var. Tut.
Al.
Ver abi.
Hadi bakalım yap.
Hop.
Dur kaçış için burayı açalım.
Şey onlar kaçış yerleri mi?
Aynen hadi görüşürüz ben kaç.
Ya abi dur dur. <laughs> Ya.
Hadi görüşürüz ben kaçtım.
<laughs> Aa, abi beni bırakma.
Aa kaçamıyoruz. Güle güle.
Abi beni bırakma.
Güle güle. Var ya ben sana video başına ne dedim?
Arkadaşlar.
Video başına ne dedim?
<laughs> Ya hayır ya.
Seni anında satarım dedim. Anında.
Abi takıldım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın 16.00'da görüşmek üzere. Aa ölmedim abi. Hortum geçti ve ben ölmedim.
<laughs> Bana doğru geliyordur bu muhtemelen.
Vay. Arkadaşlar bir daha hortuma yakalanmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.